Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Otadam olarak bilinirim. Bitkilerin kimyası benim özel ilgi alanımdır. Bunlarla ilgili olan araştırmaları yoğun olarak okurum ve incelerim. Bugünkü konumuz şekeri azaltmak, tatlıları azaltmak, şekeri yaşamdan kaldırmak, tatlıları yaşamımıza kaldırmak. Ben bu olayı tamamen kendi üzerimden anlatmak istiyorum. Ben yıllar önce ailemin kanser olması nedeniyle bitki kimyasına inanılmayacak kadar bir emek harcadım. Gördüm ki bizi risk eden en güçlü kimyasal diyebilirim şeker. Endüstriyel şeker bizi allak bullak ediyor. Bağışıklık sistemimizi mahvediyor. Bundan dolayı ben bunu nasıl bırakabilirim diye aşamalarını size küçük küçük anlatmak istiyorum. Örneğin çay şekerini bırakmak son derece kolay. Nasıl kolay? Bunu birazcık azalttım. 2 hafta. Sonra biraz daha azalttım. Daha sonra biraz daha azaltaraktan bugün 20 yıldır benim çalıştığım şubede ve arkadaşlarım çaylarına sıfır şeker koyuyorlar. Bunu özellikle belirteyim. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Tatlılardan nasıl vazgeçeceğiz? Bizim daha çok aldığımız çikolata, kek, bunlarla ilgili revani, baklava bizim damağımızı inanılmayacak kadar hoş hale getiriyor. Aslında hoş hale getirirken de biz bir nevi içimizdeki şeker seven bakterilerle beraber bir bağımlı oluyoruz. Hem damak hem de bağırsak bağımlısı. Bu bizi artık tamamen yönetmeye başlıyor. Onun için şunu söylüyorum. Yapılacak en güzel aşamalardan bir tanesi yine aynı oranda birinci aşamada, birinci etapta yine aynı oranda şekerleri almaya devam edin. Ama nasıl? Bakın, revani yerine daha çok üzüm alabiliriz. Baklava yerine daha çok incir alabiliriz. Daha çok kek yerine bir dut alabiliriz. Yani yapacağımız buradaki ilginç olay, aşama, etap şudur. Bu çok net ve ben bunu denedim. Aldığımız endüstriyel şekerlerle üretilmiş her türlü tatlıyı kurumuş meyvelerle beraber değiştirmek. Bu anlamda değiştirdiğimiz zaman şekere olan iştahımız azalıyor ve bizi sürekli o anlamda isteğe savuran bakteriler de artık eski isteğine kalmıyor. Şimdi burada ikinci aşamadaki En büyük tehlikelerden bir tanesi şudur. Tamamen tatlıyı bıraktık. Ağırlıklı olarak keki bıraktık. Revaniyi bıraktık. Baklavayı bıraktık. Bunlarla ilgili yapılmış ürünleri bıraktık ve meyvelere başladık. Ama bir gün arkadaşınızın bir tanesi size derse ki ya bir dilim revaniden mi korkuyorsun? 6 ay bırakmışsın, bir yıl bırakmışsın, bundan ne çıkar der. Aslında en tehlikeli şeylerden bir tanesi budur. Çünkü sizin 6 ve 7 ayla oluşturduğunuz disiplini bozaraktan hem sizin damağınızın tekrar şahlanmasına neden olur hem de bağırsaklarınızdaki şeker seven bakterileri artırmış olursunuz. Ben bunu gerçekten çok kritik buluyorum. Hatta bazen olur ki bazı bu şekeri bırakmak isteyen arkadaşlar, ben bunu da tehlikeli görürüm. Çok güzel yapılmış ürünleri, baklavaları yerler. Ortaya da vasat yapılmış olanları yemezler. Bu bizim düşüncemizi ve sizin disiplin koridorunuzu her zaman yıkar. Buna alıştığımız zaman şunu göreceksiniz. Kan değerleriniz inanılmayacak kadar güzel olacak. Yürürken bile yaşamdan keyif alacaksınız. Kilolarınızda hiçbir şey yapmamanıza rağmen sadece şekeri azaltmayla ciddi anlamda bir azalma olacak ve vücutta yağ yıkımı son derece artacak. Çok kaliteli, güzel uykular uyuyacaksınız. Ben bunu özellikle söylüyorum. Bunu 15 gün yapın. Farklı düşüncenizi de videonun altına lütfen ama lütfen yazın. Bu olaylara başladığınız zaman 3. aşama, çok sevdiğiniz arkadaşlar şekeri bırakamayacaklarını kendi deneyimlerini anlataraktan sizi sürekli yoracaklar. Bu anlamda arkadaşlarınızdan olumsuz yönde sözler almaya devam edeceksiniz. İşte bugün kaçıncı gün oldu, kaç gündür şeker almıyorsun deyip bunları gerçekten göz ardı edin. Şekere aslında vücudumuz o anlamda endüstriyel şekere ihtiyacı yok. Vücudumuzun şekere ihtiyacı var. Hem bedensel olarak hem beyinsel olarak. Ama bu istenen şeker bizim biyolojik yapımız. Bunu bitkilerden, meyvelerden, sebzelerden almaya göre dizayn edilmiş. Şunu unutmayın. Bunun adı kapalı ya da açık. Şeker sürekli istenmesi bir bağımlılıktır. Ben bunu özellikle belirtiyorum. Sizin sağlıklı olmanız için diyorum ki sağlığını seven özellikle Otadam'ın kanalını takip etsin. Çünkü Otadam'ın kanalı bilimsel verilerle hazırlanmaktadır. Hipokrat'ın bu anlamda çok güzel bir sözü vardır. Yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun. Sağlıcakla kalın.